Arkadaşlar merhaba. <laughs> Annem geldi ve anneme bahçeyi temizlettiriyorum. Ortalığı toplattırıyorum. <laughs>
Çağırayım mı?
Annem bugün kendi yemek hazırlamış bizimkilere. Sıcak mı anne?
İyi ya. Gideyim getireyim ben.
Merhaba de anne.
Merhaba arkadaşlar. Abonelerimiz merhaba.
Islanacaksın ama giderken.
Bugün ben hazırladım bu yavruların yemeğini. Bakayım yiyecekler mi? Yağmur da yağıyor. Gelin kızlarım gelin. Kızlarım gelin.
2-3 gündür şiddetli yağmur, şiddetli fırtına.
Gel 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 kızım gel gel.
Hava şartları hepimizi çok zorladı burada.
Gel gel anne.
Annemler de yoktu, bugün geldiler. Ben de hastalandım. Bunlar da biraz hastalandı.
Gel. Gel kızım geç.
Annem de içinden gelmiş biraz.
Geç kızım oraya. Geç baban yanına geç.
Yemek hazırlamış bunlara.
Buraya. Buraya gel annem gel. Gel kızım. Gel. Gel kara kızım benim gel. Gel gel kara kızım benim gel. Buraya gel. Gel.
Burayı toparladık biraz.
Buraya gel. Gel.
Çünkü hayvanların yemek yiyecek yeri kalmıyor, en azından burada yesinler.
Gel.
Şu koltuğu moltuğu kaldırdık, buraya attık.
Gel. Gel. Gelin. Gelin benim kızlarım. Gel. Gelin, acıktınız mı siz? Gelin, mamalar hazırladım size. Size mamalar hazırladım ben. Çok güzel mamalar hazırladım. Hadi. Afiyet olsun inşallah kızlarıma. Gel buyur. Hadi yiyin bakalım. Hadi ye kızım. Yiyin kızım. Yiyin kızlarım benim. Hadi ye. Cinam ye kızım hadi. Cina hadi ye.
Hadi ye kızım ye.
Ye kızım. Ye kızım sen de ye. Cina ye.
Acı ya.
Yiyin afiyet olsun. Oh. Sade yemiyorlar. Bizim gibi soslu soslu yemek istiyorlar. Yakında herhalde sofraya oturtacağız biz bunları. Kızlarım benim, canım kızlarım. Ye kızım ye. Cinam ye. Freya ye kızım. Afiyet olsun.
Islanmak istemiyorlar. Yağmur değiştirmiyor. Kulübelerine çıkmıyorlar. Paso yatıyorlar. Hareket olmayınca yemek de yemiyorlar. Tuvaletlerini yapmaya da çıkmıyorlar.
Ben de yağmur yağıyor diye oynamadım kendileriyle diye küstüler yemeğe.
Annemler gelince de hiç buralar çamur diye şey yapmadılar.
Küstüler, yemek yemediler.
Trip atıyorlar.
İlla boynuma sarılacaklar, yalayacaklar, öpecekler. Ondan sonra keyifleri geliyor.
Tavuklar da ıslanıyor. Kapattıracağız oraları da demir bulamıyoruz. Hiç kimse demir satmıyor. Zam gelecek diye vermiyor bizim esnaflar sağ olsun. Demir alamıyoruz yani. Malzeme alamıyoruz.
Oh, afiyet olsun. Küstüler bize, küstüler. Bir öğlen yemek yemediler, mama yemediler. Kendileriyle oynamadım diye küstüler.
Dün Freya yarım saat kayboldu bahçenin içinde. Aradım aradım bulamadım. Cina'ya bağlamıştım. Onu salmıştım bahçeye. En son gittim baktım Cina'nın kulübesine girmiş. Cina'yı da önüne almış, sarılmış. Kendisi de arkada yatıyor. Beraber koyun koyuna yatıyorlardı. Ufacık yerde. Ye kızım. Ye Freya. Ye kızım.
Ama yıkanacak hepsi. Oo. Afiyet olsun aslanlarım benim. Açlıktan bayıldılar. Ye kızım, Cinam ye. Yedin mi kızım? Freya.
Şu kaba su koysak anne ya.
Freya. Yedin mi kızım? Aferin benim kızlarıma. Aferin benim kızlarıma. Ben dur kaplarını da yıkayayım getireyim. Sularını içsinler. Kapatma ha.
Şu leğeni de su tut bari anne ya.
Bu leğeni sonra iyice yıkayacağım. Çamur etmişler.
Şimdi ben sabunladım yıkadım yerimi.
Buraya bakma, buraya bakma.
Keşke biraz daha ekmek doğrasaydık. Neyse.
Akşam
Saat 8 gibi.
8 geç oluyor da. Şşt. Şşt, yerden su içme geliyor.
Maşallah yağmur hiç durmuyor hiç.
Hiç durmuyor ya, delirtti beni ya. Bereket de.
Hadi iç kızım. Freya. Freya gel su iç. Freya. Freya gel yanıma. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Aferin kızıma. Aferin kızıma.
Üstünü batıracaklar şimdi.
Aferin benim kızlarıma. Aferin benim kızlarıma. Aferin, teşekkür ediyorlar bana. Aferin. Gelin bakayım yanıma. Gelin bakayım. Gel kızım. Gel Cina gel. Çek çek. Cina. Oh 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 oh. Oh benim kızlarım. Benim kızlarım.
Sesini duydu, ördekler de seni çağırıyor bak.
Oh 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 oh. Oy işte böyle sevmedim diye küstüler.
Ha, onlar da çağırıyor.
Küstüler, sevmedim diye küstüler, yemek yemediler. Benim kara kızlarım. Sarı kızım, kara kızım. Gel, gel. Freya, gel kızım. Freya, hoppa maşallah. Maşallah. Birbirlerine kıskanıyorlar. Birbirlerine kıskanıyorlar. Canlarım benim. Aferin kızlarıma. Aferin kızlarıma. Gel. Gel buraya. Gelin anneye. Gelin anneye. Hop maşallah. Zıpla. Zıpla kızım. Oh maşallah.
Hop. <laughs>
Oy. Oy düştü. Düştü, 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 düştü. Paylaşamıyorlar beni. Beni paylaşamıyorlar. Hop maşallah. Oh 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 oh.
Dün tavuklara video çektim.
Heh.
Tavukları kıskanıyorlar ya.
Evet.
O videoyu izleteyim biraz sonra sana. Zaten orada beni kıskandılar. Bir vurdu bu. Çamura düşürdüler beni.
Hoppa.
Dur kızım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Heh. Bunlar teşekkürü bunların. Yedirdim diye teşekkür ediyorlar bana. Ay kolumu ısırdın. Hayır kolumu ısırdın.
Şşş.
Ama ısırıyorlar beni. Yeter. Cina, Cina yeter annem.
Hayvanlar strese girdi ya 2 gündür, 3 gündür.
Cina sevmedim diye mahvoldular. Tamam.
Yemek yemiyorlar. Oyun oynayamıyorlar. Şu kulübeden çıkamıyorlar.
Tamam. Tamam. Cina yeter. Cina yeter. Tamam.
Ha, topunu da buldu bak.
Tamam. Hadi kızım gidin orada oynayın biraz da hadi. Cina hayır. Cina. Cina gel buraya. Cina.
Bağlayalım bunları gene de ama.
Cina gel. Hadi bağlayayım sizi gel. Gel. Gel kızım. Gel. Koş. Koş kızım.
Tut Cina'yı ensesinden götür.
Koş. Koş kızım. Gel. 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 Koş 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 koş. Gel. Cina gel.
Freya burada nasıl oynayacağız topu Allah'ını seversen ya.
Cina gel. Cina gel.
Bak kızım burada nasıl oynayalım?
Gel. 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 Bak buraya. Gel. Gel kızım. Gel. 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 Hayır. Gel Cina. Gel.
Topunu da al kulübeye.
Gel yağmur yağıyor.
Topunu da al evine götür. Beraber uyuyun. Sarıl uyuyun.
Topu olmadan uyuyamıyor.
Biliyor musun Mert? Artık mamanızı yediniz, karnınız tok. Doğru yerine, evine gir.
Gir içeri de gir. İçeri gir.
İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir kızım. Gir içeri. Gir. Gir içeri. Gir annem. Gir. Gir içeri. Hadi. İçeri gir. Cina içeri gir. Cina neden dinlemiyorsun beni? Cina içeri. İçeri.
Bu burada ya, yemek vereceğiz zannediyor yine. Girmez. Bunu...
Yok, öbürünü de almazsam girmez o.
Hı.
İlla ikisi birbirinde yaptığını yapacak.
Bak kaçıyor.
Gel kız. Gel. Gel kız.
Buraya hadi git.
Fire. Fire gel kız.
Hadi git.
Aferin benim Fire'ma.
O gelir, o gel dedim gider o.
Aferin benim kızıma. Gel. Aferin benim kızıma. Gel, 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 gel. Aferin benim kara kızıma.
Kulübeler buradan kalkacak. Arkayı kapatırsak arkaya gidecekler.
Aferin benim kara kızıma.
Kapalı alana. Oraya da beton atacağım ben. Tertemiz.
İnşallah sizi bu yağmurdan kurtaracağım ben.
Bir haftadır malzeme alamıyoruz. Şimdi bir hafta daha bekleyeceğiz.
Git.
Hiçbir demirci, malzemeci ne demir veriyor ne saç veriyor.
Git kızım.
Hiçbir şey vermiyorlar.
Aferin kızıma. Hadi sen de gir kızım.
Saklamışlar.
Cina gir yerine. Cina gir kızım. Cina yağmur yağıyor. Gir. Gir. Gir hadi gir. Gir. Hadi gir. Aferin benim kızıma.
Bak. Topu yere vuruyorsun.
Aferin.
Bak.
Bak geri çıkıyorlar.
Sen gel gel gider onlar. Şunlara da doyur bari be, belli başlı.
Ver mamalarını atayım. Şey.
Bundan daha faydalı. Doysun onlar da girsinler içeri artık. Islanıyorlar. Dur geliyor. Bak, İçeride fare girmez inşallah. Gir içeri hadi. Hadi içeri. Yürü içeri. Hadi kızım içeri. Gir içeri. Çabuk. Gir evine. Çıkma. Anne hepsini atma. Çok gelir. Şuraya da at. Betona at. Ha, o da olur.
Hep batırmışlar bunları. Hep öyle yıkadıydım. Tertemiz ama yağmur yağdığı için
Yıkasan olur. Şuraya bak, havuz gibi çamur.
çamur çirkef etmişler. Alın kızlarım alın.
Gel. Bu da komşunun. Onun içine koyma ya. Onun içine koyacaksın.
Yiyorlar yiyorlar. Sabah da aynısını yaptım.
Sana hepsini vermeseydin anne.
Yerler oğlum yerler. Yerler. Bak orayı bitirdiler bile.
Neyse doyursunlar, girsinler içeri, çıkmasınlar yarına kadar.
He.
İçeri baksana, yumurta vardır.
Hayvanlar yağmurda kaldı.
Burası değil de şu arkası, bir de diğer yanını kapatacağız. Bunlar arkada gezerler. Şu yanda. Kulübeleri de arkaya açacağız. Diğer yan tarafı da açık bırakacağız. Köpekler de orada gezsinler. Kulübelerine girsinler.
Yumurta yok oğlum. Ya, yumurtlamamışlar.
Reis yumurtlamıştır ya.
Yok.
Kenara kayıyor yumurta, yuvarlanıyor.
Anneciğim yok.
Şunlar da suyu ne kadar seviyor bak. Çamurlu suda yüzüyor.
Yok. Yesinler hemen, bunlar girer zaten şimdi içeri. Bunlar fazla durmuyor yağmurda. Çok akıllılar maşallah.
Dün ben bunlarla ilgileniyorum diye sinirlendiler, tamam mı? Ben de buradaydım. Buradan bana bir vurdu. Şu çamur yok mu? Çamurun içine böyle uzandım.
Ben de düştüm ya, geçen hafta da ben düştüm buradan. Teksas'ın kovboylarına döndüm. Yerleri bir kapanaydı hayvanlar rahat ederdi. Hadi.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Çok uzun olmasın. Yağmur yağıyor zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.
İyi seyirler.